Geleceğe Mektuplar.
Merhaba değerli Radyo bir dinleyenleri, Geleceğe Mektuplar programıyla sizlerle birlikteyiz. Ben Mustafa Eroğlu, her salı bu saatte farklı bir konuyu değerli bir konuğumla birlikte sizlere sunacağım. Epiktetus, bir insanın ana vatanı çocukluğudur demiş. Çocukluk, gelecekteki hayatımızın ipuçlarının şekillendiği, hayat döngüsünün belki de en kıymetli zaman dilimi. Ben burada kıymetli konuklarımla birlikte dünün çocuklarından biri olarak şimdinin ve geleceğin çocuklarına bugünün dünyasından açık bir mektup göndereceğim. Bugüne dair olay ve olguları bir gelecek öngörüsü çerçevesi içinde ele alıp anlatmaya çalışacağım. Bugün de her zaman olduğu gibi stüdyomda çok kıymetli bir konuğum var. İyi Babalar Platformu kurucu üyesi ve AÇEV Baba Destek Programı eğitimcisi Ali Bayrın. Evet kıymetli arkadaşım, hoş geldin Ali.
Ee, hoş bulduk Mustafa. Öncelikle çok teşekkür ederim ee, bu programa davet ettiğin için.
Ben teşekkür ederim geldiğin için. Bugün e, babalığı konuşacağız. E, iki baba olarak aynı zamanda.
Evet.
Şimdi öncelikle e, senin de kurucusu olduğun, kurucularından birisi olduğun daha doğrusu İyi Babalar Platformu'yla başlayalım istersen. İyi Babalar Platformu nedir, ne yapar? E, biraz onu ona değinelim.
E, elbette. <clears throat> Öncelikle ben de bir babayım. Üç çocuk babasıyım. E, dolayısıyla aslında e, bu platformu kurmak için bizi e, yola çıkaran düşünce e, babalıktı. Daha öncesinde de babalık üzerine yaptığımız eğitimci kimliğimizin de olmasıydı. iki bin on yedi yılında İyi Babalar Platformu'nu kurmaya karar verdik. Bunu kurarken amacımız babalığı daha görünür kılmak, babalıkla ilgili savunuculuk faaliyetleri yapmaktı. Ee, neden yola çıktık? Aslında baktığımızda babalık e, dediğimiz şey çocuğun bakım ve sorumluluğunun sadece anneye bırakılması değil, anne kadar babanın da çocuğun bakım ve sorumluluğunda e, görev almasıydı. E, şunu fark ettik, e, babalar herhangi bir sorun yaşadığında, herhangi bir şekilde dertleşmek istediklerinde aslında çok fazla birbirleriyle iletişim, ilişki içine giremeyebiliyor.
Hmm.
E, anneliğe dair bu alanda çok fazla platform, oluşum, birçok şey var. Hani annelikle ilgili bir şey aradığınızda ya da annenin herhangi bir sıkıntıya düştüğünde uzman desteği dışında hani dertleşebileceği de diyebileceğim birçok oluşum olduğunu fark ettik. Babalığa dair böyle bir oluşum yoktu. Halbuki babalığın da aslında zaman zaman e, bazen dertleşmek, bazen bu alana dair bilgi almak, bu alanda kendini geliştirmek için bir yere olduğunu, bir yer, e, bir oluşma ihtiyacı olduğunu düşündük. Ne yapabiliriz derken İyi Babalar Platformu'nu kurduk.
Şimdi İyi Babalar Platformu anladığım kadarıyla hem babalar için deneyimlerini sunuyor ve çeşitli yaptığı etkinliklerle bilgi paylaşımında bulunuyor. Neler yapıyorsunuz mesela bu konuyla ilgili olarak?
Ya öncelikle bir baba, babaların bir araya gelmesini e, sağlamaya çalışıyoruz. Bununla ilgili onların güçlendiği, çocuk bakımında neler yapabileceğine dair bilgi edindiği e, paylaşımlarda bulunuyoruz. Sosyal medyayı kullanıyoruz. Bunun dışında eğitimler yapıyoruz. Bu eğitimler bazen bizim halihazırda bildiğimiz, verdiğimiz eğitimler. E, Zaman zaman da babalardan gelen talepler üzerine oluyor. E, biraz önce söyledim. Babalık aslında annelikten biraz daha farklı olarak daha sonradan öğrenilen bir şey. Yani baba olunduğunda öğrenilen bir şey.
Hı hı.
Aslında annelik birazcık daha farklı. Anne aslında
İçgüdüsel bir şey aslında değil mi? Biraz doğumla birlikte başlayan ya da doğum öncesi başlayan bir ilişki. Babalık biraz sonrasında, yani doğumdan sonra mı başlıyor diyebiliriz aslında.
öyle söyleniyor, öyle olduğu biliniyor ama onun temelinde annenin ta kız çocukluğundan itibaren kız ve oğlan çocukları yetiştirilirken biraz da toplumsal cinsiyet rolleriyle ilgili olarak kız çocukları çocukluğundan itibaren aslında anneliğe bir parça hazırlanıyor.
Hı hı.
Bu hani e, bu kendi annesinden, işte varsa ablasından, teyzesinden, komşusundan birçok kişiden anneliği bir parça öğrenerek gelebiliyor.
Hı hı.
Baba ise hani baba olduktan sonra babalıkla karşı karşıya geliyor ve bunu deneyimleyerek öğrenmeye çalışıyor. Bu da babalıkta daha sonrasında dönülmez hatalara yol açabiliyor. Dolayısıyla öncesinden bu konuya hakim olursa, bu konuda bilgi sahibi olursa, bebeğin sadece bakımından değil, elbette bakımıyla ilgili de bilmesi gereken yerler olduğu kadar çocuğun gelişimine dair, gelişim alanlarına dair destekleyebileceği alanları bilmesi, oraya dair birlikte bir şeyler yapması, eşiyle, partneriyle birlikte, anneyle birlikte. Dolayısıyla çocuğun gelişiminde çok daha olumlu katkılar sağlayabiliyor.
Aslında burada kadının çalışma hayatı denklemi içerisinde dahil olmasının da ötesinde bir şeyden bahsediyorsun Ali, anladığım kadarıyla. Yani babalığın çocuğun gelişimi açısından da çok önemli bir sürecin parçası olduğunu duyuyorum ben senden. Ee, bu konuyla ilgili hani e, nasıl bakmalılar dinleyicilerimiz, ne, neleri e, dikkate almalılar sana göre ve bu alanda çalışan deneyimli birisi olarak da soruyorum sana.
Ya evet, hani geleneksel aile yapısından çekirdek aile yapısına geçme, geçmekle birlikte artık annenin de e, evin dışında sorumluluk üstlenmesiyle birlikte babanın ev içindeki sorumlulukları biraz daha arttı aslında. Dolayısıyla bu konuyu bilmediği zaman ne yapacağını, ne yapacağı karşısında çelişkilere düştükleri zamanlar oldu. Onun için babaları güçlendirmek, babalığı görünür kılmak derken bir taraftan da aslında babanın rahatlamasını sağlıyoruz, sağlamaya çalışıyoruz. Bunun için çalışmalar yürütmeye çalışıyoruz. Baba çocuğun gelişimine dair katkı sunabilirse, bunu bilerek yaparsa, bütün alanlarını desteklerse, işte onun ihmal ve istismara karşı nasıl koruyabileceğini bilirse, onunla birlikte vakit geçirirse, onu dinlerse, karşılıklı yakın ilişki içinde olursa bu çocuğun gelişimine, ileride iyi bir birey olmasına çok olumlu katkılar sunuyor genelde. Hani araştırmalar da birçok anlamda bu okul başarısından günlük yaşamdaki başarısına kadar babanın çocuğuyla ilgili olduğu kadar başarısına katkı sunduğunu gösteriyor aslında.
Ee, şimdi mevcut durumla ilgili anladığım kadarıyla sende tabii araştırma sonuçları da var. Bu sahada, alanda da e, çok e, çalıştığın için ve deneyim sahibi olduğun için. Biraz bahseder misin? Mesela e, bununla ilgili dinleyicilerimiz e, o rakamlardan, e, rakamları belki merak edeceklerdir. Biraz paylaşma şansın olur muydu o konuda?
Ee, tabii biz İyi Babalar Platformu olarak geçen sene e, aslında şöyle yapıyoruz. Pandemiyle birlikte biz de biraz değiştik. E, pandemi öncesinde yüz yüze eğitimlerdeyken, babalarla sık bir araya gelip toplantılar yaparken pandemi sonrası sosyal medyayı kullanarak ya da sosyal medyanın bize sunduğu araçları kullanarak e, çalışmaları yürütmeyi gayret ediyoruz.
Hı hı.
Geçen sene işte her ay bir temamız var. İşte babalığın e, iyi olma halini işledik bir ay boyunca İyi Babalar Platformu olarak. Onun üzerine etkinlikler yaptık. Daha sonrasında her ay farklı temamız varken şeyi düşündük. Çok e, bizim için önemli olan e, babalık izni konusunu.
Hmm.
E, İyi Babalar Platformu olarak aynen
Yasal olarak da var ama, ama işte o kısmı da biraz açmak lazım, evet.
evet bununla ilgili bir anket çalışması yaptık. Tabii çok bilimsel temel değil fakat İyi Babalar Platformu olarak e, ulaştığımız sonuçlar gerçekten e, bu anlamda şaşırtıcı.
Hı.
Babaların birçoğu babalık iznini bilmiyor ya da bilse bile kullanmak istemiyor. E, çünkü bunun karşılığında bir ücret politikası da var.
Hı.
E, dolayısıyla hani kullanırsa e, alacağı maaştan düşeceğini, maaşını eksik alabileceğini düşünüyor.
Hı.
Dolayısıyla bu alanda çok yeterli bilgiye sahip olmadıklarını düşündük. Sonra verileri paylaştık. Bunun dışında babalığa dair daha geniş, babalığın e, ilgili babalıkla ilgili, ilgili ve sorumlu babalıkla ilgili diyebileceğim Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın e, Van der Leer Vakfı'yla dört sene önce yaptığı e, bir çalışma var. Bu çalışmada ilginç sonuçlar var. Tabii çok detaylı bir şey ama belki
Ben de merak ettim aslında o paylaşacağın şeyleri, notları.
oraya dair birkaç e, bir şey paylaşabilirim. E, bu çalışmaya katılan babalardan yüzde doksan ikisi isteyerek severek baba olduklarını düşünüyor. Ama aynı babaların yüzde doksan biri babalıkla ilgili olarak e, çocuğun bakımında ilk sorumlu anneyi görüyor.
Hı.
İşte ne bileyim bu babalardan işte yüzde ellisi çocuğunu hiçbir zaman tuvalete götürmemiş. yüzde otuz altısı hiçbir zaman altını değiştirmemiş. İşte ne bileyim yüzde otuz beşi tırnağını hiçbir zaman kesmemiş. Okulla ilişkisinde benzer durumlar var.
Hı hı.
Sağlık konusu birazcık daha bu konuda ön plana çıkıyor. İşte babaların yüzde seksen dördü çocuklar hastalandığında onların yanında oluyor.
Hı.
Birazcık daha sağlık konusu daha sanki öncelikli gibi. Diğer bakım e, ve çocuğun gelişim alanları annenin işiymiş gibi gözüküyor. E, ne bileyim okul etkinliklerine çocukların, çocukların okuldaki çalışmalarına ya da okuldaki yaptığı etkinliklere babaların yüzde otuz beşi hiç katılmamış mesela.
Hı.
E, dolayısıyla babayı birazcık daha çocuk bakımına dahil etmek aslında bizim amacımız. E, hatta İyi Babalar Platformu olarak çok belki iddialı olur ama bir sloganımız var. Babalar iyidir ve çocuklar için elinden gelenin hepsini yapar, en iyisini yapar. Dolayısıyla belki babaların bu iyi halini ortaya çıkarmak, bunu çocukların gelişiminde, onlara karşılıklı ilişki içinde biraz daha görünür kılmak diyebilirim.
Peki, e, sence bu çabalar ve bu gelişimlerin çocuklar açısından e, nasıl yansımaları oluyor, e, senin gözlemlediğin kadarıyla?
Ee, ya burada bizim çok yapılandırılmış bir eğitim programımız yok. Ee, sadece e, deneyime dayalı gözlemlerimiz var. Ee, fakat bunun dışında e, ben aynı zamanda Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nda Baba Destek Programı eğitimcisiyim. Dolayısıyla orada işte yapılandırılmış e, bir program var. O programda da e, daha gözlemlenebilir haller var. E, genelde çocuklar geliyor, babalarındaki olumlu değişikliklerden bahsediyorlar bize. Babanın onunla daha çok ilgilendiğini, daha çok konuştuğunu, onu dinlediğini, e, aslında çok şey gibi böyle çok basit ama çok yapılmayan bir şey olduğundan tuhaf geliyor. Gerçekten çocuğu babanın can kulağıyla dinleme hali çocuğun e, kendini ifade etme becerisinden onunla yakın ilişki kurmasına kadar çok olumlu değişiklikler sağlayabiliyor.
Peki bu AÇEV, yani Anne Çocuk Eğitim Vakfı Baba Destek Programı'ndan bahsettin. Sen aynı zamanda bunun da bir mensubusun ve saha eğitimcisisin. E, yıllardır da bu alanda eğitim veriyorsun. E, biraz bu programdan bahseder misin? Bu program neyi amaçlıyor? E, bilmeyen, di-, duymayan dinleyicilerimiz olabilir. E, bu konuda mesela nasıl destek alabilirler? Biraz bir parça da ondan bahsedelim dilersen.
E, elbette Anne Çocuk Eğitim Vakfı bin dokuz yüz doksan üç yılında kuruluyor. İşte adından da anlaşılacağı gibi Anne Çocuk Eğitim Vakfı, anneyi güçlendirmek adına e, düşünülmüş vakıf. Fakat bir süre sonra fark ediliyor ki bu işin diğer ayağı var, baba.
Hı hı.
Babanın da bu alanda güçlendirilmesi, babaya dair eğitimlerin yapılması. Dolayısıyla çok kısa bir süre sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında Baba Destek Programı başlıyor. Baba Destek Programı üç on bir yaş grubu çocuğu olan babaların e, desteklenmesi e, diyebileceğimiz, onların gelişimi için eğitim verilen beceri odaklı bir program. Bu program şöyle oluyor. Babalarla önce bir temas kuruluyor. Temas kurulan babalara bir davet mektubu gönderiliyor. Bu davet mektubu sonrasında bir tanıtım toplantısı yapılıyor. Daha sonrasında katılmak isteyen babalarla gönüllü olarak on üç haftalık bir program uygulanıyor. on üç tane baba oturumu var. Daha sonra iki tane anne oturumu var. Dolayısıyla hani anneyi de çok dışarıda bırakmayan, anneye de babalarla yapılan çalışmaların aktarıldığı bir program. Dediğim gibi üç on bir yaş grubu olan, çocuğu olan bir ebeveyn programı diyebiliriz baba destek programı için.
Evet, çok güzel. Peki burada anladığım kadarıyla Türkiye genelinde yapılan bir projeden, bir yürütülen pro-, programdan bahsediyoruz.
Evet, evet. Ha?
Peki buradaki katılımcılar seçilirken hani nasıl bir kriter ya da neye göre seçim esasları gerçekleştiriliyor? Merak edenler için soruyorum bunu.
Aslında tek bir kriter var, baba olmak.
Baba olmak, peki.
Şimdi orada üç on bir yaş grubu diye sınırlandırmamızın nedeni o alana dair eğitimde o çocukların o dönemki gelişim alanlarını anlatan, o döneme aktaran bir baba grubu. Fakat şöyle şeylerle karşılaşabiliyoruz zaman zaman. İşte programa katılmış bir baba, işte ya da programa katılmış babanın bir eşi bir başka anneye anlatıyor. Eşinin gelmesini istiyor. Çünkü oradaki olumlu değişiklikleri görünce E, zaman zaman da işte iki yaşında ya ben bir sene var geleyim mi ya da işte on biri geçti ama katkısı olur mu diye diğer yaş gruplarından da gelen babalar olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü genelde şu çocuklar olduğu kadar annelerden de çok olumlu geri bildirimler alıyoruz. Çünkü gerçekten iyi yapılandırılmış, işte doksan altı yılında başlayan program günün ihtiyaçlarına göre beş kere revize edilmiş. Dolayısıyla günü takip eden, zamanı takip eden bir program. O anlamda canlı bir program. Dolayısıyla babanın çocukla olan etkileşiminde, iletişiminde, çocuk gelişiminde katkısı görüldü. Çok görünür bir şey. E sonrasında bu tabii ki e, bulunduğu mekanda yayılıyor. Zaman zaman şey, hani komşulardan bizim sertifika törenimiz var. Bittikten sonra bunu olabildiğince keyifli hale getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, ve genelde işte baba, anne ve çocuklar çok kalabalık olmaması adına. E, bir gün şöyle bir şey yaşandı. Bir baba şey dedi, hocam komşular gelmek istiyor dedi.
Hı.
Dedim ki hani, hani bir anne baba onlar zaten gelecek dedi. Dedim, bakın kalabalıklaşıyoruz. Neden? Dedi ki ya benim bu değişime onlar inanmıyor ve benim böyle bir yere sürekli dört ay boyunca kesintisiz geldiğimi e, çok anlayamadılar. Bunu görmek istiyorlar dedi. Dolayısıyla aslında o değişim çocuğa olduğu kadar etrafa da yayılan bir değişim olarak gözüküyor.
Yani halkalar şeklinde olumlu bir etkisi var her tarafa yayılan. Her temas ettiğiniz insan bir başka insana da temas edebildiği için dolayısıyla o sosyal çevrede de bir değişim yaratmış oluyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
O süreç esnasında bir takım hikayeler vardır. Senin belki paylaşmak istediğin e, neler olabilir? Aklına gelen, e, önemli kabul ettiğin değişim hikayeleri içerisinden bir iki tanesini paylaşma şansın olur muydu?
Ya çok hikaye var kesinlikle. Yani e, tabii e, ya birkaç hafta sonra zaten anneler gelip merak ediyor gerçekten ne yapıyorsunuz diye. Çünkü çok olumlu değişmeyi gördüğünce. Tabii bu şeyle de ilgili. Hani zaten hani bu babalar hiçbir şey bilmiyor. Her şeyi biz e, anlatıyoruz. Elimizde bir sihirli değnek var değil. Aslında birçok baba buradaki yöntemleri kullanıyor.
Hı hı.
Biliyor. Ama işte e, daha az kullanan var.
Hı hı.
Biraz daha fazla kullanan var. Dolayısıyla hani bu alana dair çok fazla fikri olmayan ya da çocuğuyla ilgili çok fazla iletişimde olmayan ve program sonrası bu iletişime geçen babalardaki çok büyük değişimden sonra oradan daha büyük geri bildirimler geliyor. Çok benzer şeyler yaşadık. Bir e, üçüncü hafta bir anne geldi şey dedi, hani ya gözleri yaşlı, dedi ki hani e, dedi ki ne yapıyorsunuz dedi. Anlattım aslında başlangıçta da davet mektubumuzda da bahsetmiştim. Babalarla işte çocuklarla ilgili bu alana dair çalışmalar yapıyoruz. Ya dedi ki ben on iki yıllık evliyim. İlk defa dün akşam eşimle sabah saat dörde kadar çocuklarla ilgili konuştuk dedi. Bu ilk defa oluyor dedi. Dolayısıyla çok benzer hikayelerle gelebiliyoruz. Yani bunun nedeni de bu program diye geldi.
Hı.
Çok daha farklı hikayelerle de gelebiliyor. İşte evde biraz önce bahsettiğim şeyler, çocuk gelişiminde daha fazla risk alan, sorumluluk alan, dahil olan babalar olmaya başlıyor. Aslında ilk başta söylediğim şey çocuk gelişimi aynı zamanda çocuğun bakım ve gelişimi, belki düzeltmem gerekirse anne olduğu kadar babaya da eşit olarak sorumluluk yükleyen bir durum. Biraz da zaten bu bizim iyi babaların hikayesi de biraz önce başladık ama BADEP'ten sonra çıktı. Biz iyi babaları kuran üç kişi Baba Destek Programı'nda E, program eğitimcisi ve saha danışmanıydık. Sonra biraz babalardan gelen istekle de oldu. Hani ya üç on bir yaş grubu çocuklarımız var, bunlar büyümeye başladı. Artık büyüdüklerinde bu alana dair de bir şeyler duymak istiyoruz dediklerinde birazcık daha onların taleplerine cevap verebildiğimiz, bir araya geldiğimiz, dertleşebildiğimiz, onlarla birlikte bu alana dair bir şeyler ürettiğimiz bir şeyler yapalım dedik. Dolayısıyla İyi Babalar Platformu'nu kurduk. Babanın iyi olma halini önemsiyoruz. Biraz da onun için İyi Babalar Platformu dedik. Orada da dediğim gibi başladığımızda eğitimlerle başladık, buluşmalarla başladık. Sonrasında pandemiyle birlikte değişen zamana ayak uydurup biz de sosyal medyayı kullanarak sosyal medya üzerinden yayınlar yaptık. Oradan gelen taleplerle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir babanın söylediği e, bir dilekten yola çıkarak ya hocam çocuklarımız küçüktü ama büyüdüler artık ergenler, ne yapabiliriz dediklerinde ergenlikle ilgili babalara e, bir eğitim verdik. Onunla ilgili bir çalışma yaptık. E, Buna dair çok olumlu bir geri bildirim gelince, daha doğrusu yine bir talep gelince e tamam hani bu e, Aç Evde BADEP'in kurulmasının tersi hikayesi, babalar eğitim aldı, bu sefer annelere verelim denildi. Annelerle devam ettirdik.
Hı hı.
Annelere de benzer şekilde eğitimler talep olduğunda yapmaya çalışıyoruz. Ee, aslında baba olarak kurulmakla birlikte e, temas edilmesi halinde, talep gelmesi halinde e, kadınlarla, annelerle de çalışmalarımız oldu.
Ee, peki iyi baba hali ne demek sana göre? Hani e, bunu biraz e, tanımlamanı rica edeceğim. Özellikle babalıktaki bu değişen hayat tarzıyla birlikte değişimler de var. E, bu nereye gidiyor? Biraz ondan da bahseder misin Ali?
İyi babayı da tanımlayabiliriz ama belki iyi babalık, hani bizim daha çok iyi babalık üzerinden tanımlamaya gidiyoruz. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani iyi babalık dediğimiz aslında biraz önce baştan söylediklerime de paralel olarak çocuğun bakım ve gelişiminde sorumluluk üstlenen, çocukla demokratik ilişki kuran, işte onunla vakit geçiren, çocuğunu dinleyen, çocuğunla, çocuğuyla karşılıklı yakın ve samimi içten bir ilişki kuran baba. Onu ihmal ve istismardan koruyan baba.
Hı hı.
İşte gelişim alanlarını bilen ve ona uygun hareket eden, işte bedensel gelişimini de destekleyen, sosyal gelişimini, duygusal, zihinsel gelişimini destekleyen e, baba diyebiliriz. İyi babadan çok iyi babalığı tercih etmemizin nedeni aslında biraz da şu olabiliyor. İyi baba dediğimizde hani bir e, derecelendirme olabilir. İşte altı kriter var, dört tanesini yapıyorum, üç tanesini yapıyorum. Şu kadar iyiyim, bu kadar iyiyim yerine.
Hı hı.
Aslında iyi babalığı tanımladığımızda o iyi babalığın içine ne kadar girebilirse baba o kadar dahil olabiliyor.
E, tabii burada bahsettiğin şeyler babalık odağında gözükse de ev içindeki ilişkileri de düzelten bir takım e, unsurlar da yaratıyor, sağlıyor, o iklimi de getiriyor anladığım kadarıyla. Örneğin mesela Türkiye'deki önemli sorunlardan bir tanesi evde şiddet problemi, iletişimsizlik, şiddet, şiddetsiz iletişim noktası var önemli e, konulardan bir tanesi. E, burada da sence katkı sağlıyordur değil mi bu noktada da?
Ee, ya kesinlikle, çünkü e, yani eğitimlerde en temel konularımızdan birisi iletişim. Çocukla iletişim olduğu kadar aslında eşle, e, arkadaşla da iletişimi kapsıyor. E, eğitimin birinde Bizim işte konulardan birisi iletişim. Burada aile tutumları var. Aile tutumlarında işte çocuk dinleme ve anlatma konularımız. İşte çocuğu nasıl dinlemeliyiz? Kendimizi nasıl ifade etmeliyiz? Bunları uzun uzun konuşuyoruz. Örnek uygulamalar var, grup çalışmalar var. Bunları yapıyoruz. Bir sonraki hafta babanın biri gelip şey dedi. Ya hocam dedi, bu çok iyi oldu dedi. Dedim ki ne oldu? Ya benim işlerim açıldı dedi. Dedim ya abartma hani <laughs> bu, bu nasıl yansıyabilirsin işlere? Dedim de şöyle dedi. Ya aslında iletişim konusunu anlattığınızda ben evet çocuğumu daha iyi dinliyorum artık. Ona kendimi daha iyi ifade ediyorum ama ben fark ettim ki ben iş yerimde çalışanlarımı dinlemiyormuşum.
Hmm.
Müşterimi dinlemiyormuşum. Dolayısıyla aynı şekilde işimde de ben dinlemeyi kullanıyorum. Dolayısıyla benim işime de yansıdı dedi. Haliyle biraz önceki soruna da yansıyan bir şey. Evde de eşlerin birbirini daha rahat dinleyebildiği, çocukla annenin, çocukla babanın, babayla işte e, annenin birbirini dinlediği bir noktaya gelebiliyor. Böyle olunca da o şiddetsiz iletişime bir olanak sağlıyor e, diyebilirim.
Ee, peki burada e, bu babalıkla ilgili süreçlerde önümüzdeki dönemde nasıl olmasını düşünüyorsun? Nasıl öngörüyorsun bu çalışmaların ve sürecin toplumda ya da babalar açısından nasıl faydalar yaratmasını öngörüyorsun sen?
E, ya eskiye nazaran sadece bizde değil, bizim dışımızda da birçok oluşum var ve dolayısıyla babalık daha görünür ve daha çok dillendirilen, konuşan şeyler. Biraz önce konuştuk. Hani evde biz yardımdan çok eşit olarak her şeyi paylaşmayı düşünüyoruz. Bu ev içine yansıdığı gibi topluma da yansıyan bir durum oluyor. İşte e, şu an Türkiye'de on bir tane benzer şekilde oluşum var. Kendi illerinde babalıkla ilgili çalışma yapan, hatta biz geçen hafta bir araya geldik. Antalya'da bir çalıştayda bir aradaydık. Bu alanda neler yapabiliriz? Onu konuştuk. Nasıl işbirlikleri yapabiliriz? Birbirimizin yaptığı iyi örnekleri alıp nasıl paylaşabiliriz? Bunları konuştuk. Dolayısıyla bunlarla birlikte bu alan daha konuşulur ve daha çok babayı dahil eden bir alana dönüşecek diye düşünüyorum. Babanın da işte günümüz koşullarında daha fazla rol aldığı çocuk gelişiminde bir hale gidiyor diye görüyorum.
Peki sen bir baba olarak Ali, e, bu süreç, bu yaşadığın süreçler, aldığın eğitimler, sahadaki deneyimlerin kendi babalık sürecine nasıl yansıdığını düşünüyorsun?
Ee, ya bir kere çok faydası oldu. Hani şöyle bir şey, ben baba olmadan bu eğitimlere başladım.
Hı hı.
Hatta baba destek programında arkadaşlar çok takılır. Hani sen destek kısmını yanlış anladın çünkü üç çocuk babasıyım. Birden böyle BADEP'te başlayıp üç çocuk babası olunca e, onlarla ilişkimi çok olumlu etkilediğini düşünüyorum. E, Öncesinde nasıl olurdu açıkçası? Yine belki ilgili baba olurdum ama şimdi daha çok takip edebiliyorum. Nereye gidebileceğini biliyorum. Bir de şey var, hani E, ya bir zorunluluk hali de var. Hani tırnak içinde söylüyorum bunu. Şimdi dışarıda bu kadar anlatıp bundan kaçmanın kolay yolu yok. Hani herkes anlattığında e, sonrasında şey yapılabiliyor.
Evet. Evet.
Biz babalarla buluştuğumuzda fark ediyorum bazen bir yan gözle bakıyorlar böyle. Hani hocam hani anlattım bu kadar şey de bakalım sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Evet.
Çocuğun kriz halinde, birbirleriyle çatışmaları halinde. Biz evdekileri anlattık sana. Hadi bize bir şeyler anlattın da bakalım sen ne yapıyorsun? Seni de görelim şeklinde. Dolayısıyla ben de kendi çocuklarımla o demokratik ilişkiyi kurmaya, onları dinlemeye, onları e, iyi bir birey olarak yetiştirmeye çalışıyorum.
Aslında tabii kitaplarda çok önemli bilgiler de var ve bu konuda son yıllarda yapılan çok da önemli araştırmalar da var. Ee, süreç içerisinde baktığında bu senin bahsettiğin deneyim paylaşımı da çok kıymetli bir şey. Bazen hiç bilmediğiniz ya da farklı bir açıdan bir bakış açısını buradaki sohbetlerde ve bu deneyim paylaşımlarında da duyabiliyorsunuz ve ha diyorsunuz belki kendi hayatıma ya da kendi çocuklarımla olan ilişkilerime yansıtabileceğim güzel bir örnek diye düşünebiliyorsunuz, öyle değil mi?
Kesinlikle biz iyi babaları ilk kurduğumuzda daha önce bizim eğitimlere katılmış babalarla bir araya geldik ve anlatmaya başladık. Babanın biri şey dedi. E, ya hocam dedi, e, geçen hafta kızım dedi bir damak problemi yaşadı dedi. Çok geç bir saat dedi. Hiçbir sağlıkçıya ulaşamadığım bir saatti. Hani bir dertlenmek için birini arıyordum dedi. Hani belki şöyle bir platform olsa şu platformdan birilerini arayabilirim dedi. İşte ilk başta söyledim. Anneler birbirlerine bu anlamda çok çabuk ulaşabiliyor. Aslında babaların da birbirine çok çabuk ulaşabildiği, dertlenebildiği, sadece dertlenmek değil, iyi de paylaşabildiği, birbirine aktarabildikleri e, bir mecra olması.
Evet Ali, son sorum olacak sana. Artık son bir dakikamız, programımızın sonuna geldik. E, klasik sorumu soracağım programın sonundaki.
Hı hı.
Geleceğe bir mektup bırakmak isteseydin ne yazardın sen?
Ya önce kime yazardım? Herhalde e, babalara yazardım e, ya da babalara ve annelere yazardım geleceğe mektubu. E, bir kaynağın tam bilmemekle birlikte bir Kızılderili atasözü sanırım şöyle diyor işte biz e, tabiatı dedelerimizden değil torunlarımızdan miras aldık ve onları yeri geldiğinde emanetimizi bırakacağız diyor. E, dolayısıyla işte o emanete dair bir şeyler belki yazmak isterdim. E, keşke denilmeyen, iyi ki denilen bir mektup olurdu bu. Hani bazı iş insanları, yoğun çalışan iş insanları yetmiş yaşından seksen yaşından sonra ya da emeklilik döneminden sonra genelde keşke daha çok toprağa bassaydım, keşke daha çok gezseydim, keşke daha çok kitap okusaydım, keşke çocuklarıma daha çok vakit geçirseydim e, diyebiliyor. Ben de o keşkelerin yerine iyi ki denildi, çocuğumla iyi ki bu kadar çok vakit geçirmişim, iyi ki onun gelişimine bu kadar katkı sunmuşum diyebilecek bir mektup bırakmak isterdim.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Evet değerli dinleyenler, bugün konuğum Ali Bayrın'dı. Ali Bayrın İyi Babalar Platformu kurucu üyesi ve AÇEV Baba Destek Programı eğitimcisi. Kendisiyle bugün babalık üzerine sohbet ettik. Ağzına sağlık diyorum. Programı hazırlayan ve sunan ben Mustafa Eroğlu, yapım sorumlusu arkadaşım Anıl Çıtak ve teknik yönetmenim Mahmut Dağıstan'a çok teşekkür ediyorum katkılarından ötürü. Bir sonraki Geleceğe Mektuplar programında görüşmek dileğiyle.
Geleceğe Mektuplar sona erdi.